Selamlar, hoş geldiniz. Bugün çıraklıktan ustalığa giden o müthiş yolculuğa birlikte çıkıyoruz. Bir meslekten nasıl zirveye çıkılır, bunun sırları nelerdir? Adım adım hepsini konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Tamam, hadi direkt konuya girelim. Bu soru var ya, bu tam sana. Biliyorum bir yanda okul devam ediyor, bir yanda iş hayatı başlamış. Bu ikisi arasında o dengeyi kurmaya çalışırken bir yandan da geleceğini kuruyorsun. Peki bu yolculukta gerçek bir usta olmaya ne kadar hazırsın? Çünkü ustalık dediğimiz şey sadece bir aleti iyi kullanmak ya da bir görevi tamamlamak değil. Gerçek ustalık, geleceğini sağlam temeller üzerine kurma sanatıdır ve bu da inanın bana teknik beceriden çok daha fazlasını gerektiriyor. Başarıyı şöyle hayal edelim mi? Havalanmak için iki güçlü kanada ihtiyacı olan bir kuş gibi. Tek kanatla çırpınabilirsin ama asla yükselemezsin. Peki nedir bu iki kanat? Gelin şimdi birlikte keşfedelim. Ve işte ilk kanadımız, modern ustanın alet çantası. Bu çanta, bugünün dünyasında başarılı olmak için ihtiyacın olan o pratik becerilerle dolu. Bunlar seni iş hayatında ayakta tutacak, karşına çıkan sorunları çözmeni sağlayacak ve seni yetkin kılacak araçların. Her şeyin başı kendini yönetebilmek. Zamanını planlamak, özellikle okul ve işi bir arada yürütüyorsan altın kural. Kendine net hedefler koymak sana bir yön verir, bir amaç verir. Ve tabii ki enerjini yüksek tutmak için sağlığına dikkat etmek. Hem zihinsel hem de fiziksel olarak. İşte bu üçü alet çantasının olmazsa olmazları. Ama ustalık tek kişilik bir oyun değil. İşte en önemli kısımlardan biri de bu. Etkili iletişim kurmak zorundasın ki fikirlerini doğru anlatabilesin. Takım çalışması daha büyük işler başarmanın tek yolu. Ve en önemlisi bir usta, yani bir mentor bulmak. Deneyimli birinden öğreneceklerin sana yıllar kazandırır, yolunu kısaltır resmen. İşte can alıcı nokta tam olarak bu. Merak, gelişimin yakıtıdır. Anlamadığın bir şeyi sormak, daha fazlasını öğrenmek istemek seni pasif bir çıraktan aktif bir öğrenene dönüştürür. Unutma, en bilge ustalar bile bir zamanlar en çok soru soran çıraklardı. Peki, diyelim ki alet çantan ağzına kadar dolu. En modern becerilere sahipsin. Bu bize zirveye taşımak için yeterli mi? Harika bir teknisyen olabilirsin, işini mükemmel yapabilirsin. Ama bu seni gerçek bir usta yapar mı? Cevap pek sayılmaz. İşte tam bu noktada ikinci ve belki de çok daha önemli olan kanadımız devreye giriyor. Sağlam bir karakter pusulası. Bu pusula yolunu kaybettiğinde, kafan karıştığında sana her zaman doğru yönü gösteren o zamansız değerlerden oluşur. Yani kökleri bizim ahilik geleneğimizde yatan o sağlam karakterden bahsediyoruz. Ahilik dediğimizde aklınıza eski tozlu bir masal gelmesin sakın. Ahilik, işini en iyi şekilde yapan, dürüst, sözünün eri olan, çevresine destek çıkan ve saygı duyulan bir insan olma felsefesidir.
Yani hem dünün hem de yarının ustalığıdır aslında. Bu pusulanın iğnesi şaşmaz, kuzeyi her zaman dürüstlüğü gösterir. Yaptığın işte, verdiğin sözde, kurduğun ilişkilerde dürüst olmak. Bu sana sadece para değil, paradan çok ama çok daha değerli olan güveni ve saygıyı kazandırır. Gerçek bir usta bildiğini kendine saklamaz. Etrafındakileri de kendisiyle birlikte yukarı çeker. Yardımlaşma, bilgini ve tecrübeni paylaşmak, zor durumda kalana el uzatmak demektir. Unutma, birlikte büyümek, tek başına büyümekten her zaman daha değerlidir. Ve tabii ki saygı. Ustana, meslektaşlarına, işine ve en önemlisi kendine saygı. Yaptığın işe saygı duyduğun zaman onu en iyi şekilde yaparsın. İnsanlara saygı duyduğun zaman onlar da sana saygı duyar. Bu kadar basit ve bu karakter pusulasının vazgeçilmez bir parçası. Harika! Artık elimizde iki güçlü kanat var. Biri modern becerilerle dolu alet çantamız, diğeri ise ahilik değerleriyle şekillenmiş karakter pusulamız. Peki bu iki kanat birlikte nasıl çalışıyor? İşte şimdi her şeyi bir araya getirme zamanı. Bu tablo her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bakın, modern beceriler seni bir işe aldırır. Doğru ama ebedi değerler, yani o pusula sana kalıcı bir saygı kazandırır. Becerilerinle problemleri çözersin ama karakterinle hangi problemin çözülmeye değer olduğunu anlarsın. Yetkin olmak önemlidir ama bilgi olmak bambaşka bir seviyedir. Evet, sır bu kadar basit ve aynı zamanda bu kadar derin. iki. Başarının sırrı bu iki parçanın birleşiminde saklı. Bu iki kanat uyum içinde çalıştığında sadece ilerlemezsin, bildiğin havalanırsın. Biri seni hızlı yapar, diğeri ise en zorlu fırtınalarda bile dayanıklı kılar. Yani günün sonunda varmamız gereken en önemli nokta şu: ustalık sadece ne yaptığınla ilgili değildir. Bunu yaparken nasıl bir insan olduğunla ilgilidir. Mesleki yeterliliğin ve kişisel karakterinin kesiştiği o sihirli nokta var ya, işte gerçek ustalık tam da orası. Ve bu analizimizi tamamlarken aklında kalmasını istediğim soru bu. Ustalığa giden bu uzun ve anlamlı yolda sen bugün, evet tam bugün hangi kanadını güçlendirmek için bir adım atacaksın? Alet çantana yeni bir beceri mi ekleyeceksin yoksa karakter pusulanı şöyle bir gözden mi geçireceksin? Karar senin.